Odak Works'e hoş geldiniz. Bugünkü konumuz odaklanma için beyin hackleri. Üretkenliğinizi artırmak için gerçekten etkili stratejileri birlikte keşfedeceğiz. Hiç beyninizin size oyun oynadığını hissettiniz mi? Zihnimizin püf noktalarını anlamak bu işin ilk adımı. Günümüzde zihinlerimiz, özellikle de dijital cihazlardan gelen dikkat dağıtıcı şeylerle sürekli bunalıyor. Odaklanmakta zorlanıyorsanız yalnız değilsiniz. Ama merak etmeyin, bu videoda kontrolü yeniden kazanmanıza ve üretkenliğinizi artırmanıza yardımcı olacak bilimsel bir hileyi sizinle paylaşacağım. Bu yöntem Pomodoro Tekniği, gelişmiş odaklanma için gerçekten basit bir yöntemdir. Nasıl çalışır? Çok basit. Kısa ve yoğun atılımlar halinde çalışın. Üretkenliği en üst düzeye çıkarmak için saatinizi yirmi beş dakikaya ayarlayın ve sadece işinize odaklanın. Kısa molalar verin. yirmi beş dakika bittiğinde şarj olmak ve tazelenmek için beş dakikalık bir mola verin. Dikkat dağıtıcılardan kaçının. Ve bu çok önemli. Mola sırasında telefonunuzu mutlaka uzak tutun. Bu yapılandırılmış zaman yönetimi sayesinde konsantrasyonunuzu ciddi şekilde artırabilirsiniz. Peki Pomodoro Tekniği neden bu kadar etkilidir? Çünkü bu teknik beyninizin verimli çalışmasını sağlamak için kısa odaklanma patlamalarından yararlanır. Görevleri yirmi beş dakikalık bu aralıklara bölerek konsantrasyonu en üst düzeye çıkarır ve dikkat dağıtıcı unsurları en aza indirirsiniz. Beyninizin yenilenmek için gerçek molalara ihtiyacı var. Bakın, yapılan araştırmalar telefonlarla etkileşimde bulunmanın konsantrasyon seviyelerini ciddi oranda azalttığını gösteriyor. Mola verdiğinizi sanırken telefona bakmak aslında beyninizi daha da yoruyor. İşte bu yüzden dopamin sıfırlaması çok önemli. Beyne verdiğiniz bu iyileşme süresi sürekli dikkati ve üretkenliği artırır. Tekrar vurgulamak istiyorum. Telefondan kaçınma. Gerçek molaların önemi burada yatıyor. Harvard araştırmaları gösteriyor ki molalarda telefonunuzu kullanmak beyninizin dopamin sıfırlaması yapmasını engelliyor. Bu sıfırlama sürekli odaklanma ve üretkenliği korumak için hayati önem taşır. Bu yüzden lütfen molalarınızda gerçek molalara öncelik verin. Hadi her şeyi özetleyen pratik ipuçlarımıza bakalım. bir. Zamanlayıcıyı ayarlayın. Odaklanmış işleriniz için mutlaka bir zamanlayıcı kullanın. yirmi beş dakika gibi. iki. Telefonu bir kenara koyun. Mola verdiğinizde telefonunuzu erişemeyeceğiniz bir yerde tutun. üç. Esneme veya nefes alın. O beş dakikalık molaları esneme veya derin nefes alma egzersizleri için kullanın. Molaların önemi?
Zihinsel gençleşme için bu kasıtlı molaları vermek gerçekten çok önemlidir. Esnemek, nefes almak veya sadece pencereden dışarı bakmak. Bunlar sadece dopamin seviyelerini sıfırlamaya yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda zihninizi ve bedeninizi tazeleyerek bir sonraki odaklanma seansı için üretkenliğinizi artırır. Merhaba, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içeriklerimi beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca beni diğer sosyal medya platformlarında da takip edebilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bu yüzden bu teknikler hakkındaki geri bildirimlerinizi ve kendi odaklanma yöntemlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Hepinize başarılar dilerim.